Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tezcan'ın mabedine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Bugün Noel Babamızın yanındayız abi. Geldik bakalım Santa's Great Gifts'e. Umarım giftslerimizi böyle bol bol alırız arkadaşlar. Kendime şimdiden bol şans, sizlere güzel, keyifli seyirler dilerken abi 3000 TL kasayla geldik ve 30 betten oyun çeviriyoruz. Bugün yüksekten başladım dostlarım. Belki alırsa oyunu oradan alsın diye. Ama şöyle bir ikilere kadar gideceğim burada. O yüzden bu sefer geriye doğru gideceğim arkadaşlar bu akşam. Dikkat etseniz öyle 10 bet 12 bet yapmadım. İlk defa böyle 30-28'e bir gelelim dedim ama ah çok güzel, çok güzel bir... Ya Noel babacığım onu biraz daha katlaman lazım 5 çarpan varken. Neyse devam abi. Devam Noel babacığım, haydi artık. Ah abi şu kar kürelerini bir versen şu 28-30 betlerde. Abi dediğim gibi dostlar bu akşam geriye doğru gitme taktiğini uygula Tezcan'ın mabedi. Çünkü Tezcan'ın mabedinde taktikler, totemler <laughs> bitmez abi. Devam. Ya tabii ki totemler, taktikler bahane. %1 milyon işimiz şans abi. Bu kadar basit. Şöyle 20 betten 20 spin atalım bari dostlar. 2200 kaldı ya zaten. Ama zaten 2000'e kadar hani almaz oyunu. Biz de alacağız ama çok güzel kombolar dedem. Çarpan nerede bunun Noel dedem? Dedem çarpanı neredeydi onun dedem? Ah benim aksakallı Noel dedem. Oğlum şu scatter'larını çoğalt lan artık. Abi 5-6 tane scatter atman lazım. Haydi lan haydi. Bak aşağı doğru düştü scatter'lar. Haydi az kaldı bak haydi. Son 2 tane. Son 2 tane. Son 2 tane. Oo 100 çarpan çok güzelsin lan. Oğlum 100 çarpan geldi. Taklamız 300 TL. Sen adamsın lan Noel Baba. Oğlum bunu ben bile beklemiyordum şu an. Bir dakika dur lan dur. Ya tükerim senin daha spin ne ya? Dostlar bir şey diyeceğim. 3000 TL ile geldik. Abi 100 çarpanı komboladı takla 300 TL. Şu an var ya anasını satayım bilgisayar ekranı tükürük doldu arkadaşlar <laughs> açıkçası. Kafayı yedim heyecandan. Bir dakika dur. Rakam ben yanlış görmüyorum. Şöyle bir düzeltelim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Abi 30 bin lan. Bir dakikada 30 bin ya. Böyle bir şey olamaz. Abi gelip birisi ağzımı kulaklarımı ayırabilir mi arkadaşlar? Ağzım kulaklarımda şu an şoktayım ya. Abi ben bu taktiği kenara not ettim dostlar. Yüksekten başlayıp küçüğe doğru gideceğiz bundan sonra. En azından Noel babamızla bunu yapacağız. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Dostlar bir dakika durun. Şöyle bir şey yapalım. Kendimize bir dur noktası belirleyelim abi. Çünkü çok muazzam bir kazanç. Direkt aldığını yani verdiğini geri alabilir Noel Baba. 20 bin bizim dur noktamız olsun abi. O yüzden şöyle ben 50 3000 <laughs> TL ile geldiğim kasada 50 betten oyun çeviriyorum. Abi 30 bin ne demek lan? Oğlum 30 bin ne demek lan? Manyak mısınız lan?
Oo, ben abi 3000 lira ben 7-8 yapar giderim diyordum. Adam 100 çarpanı nasıl komboladı ya? 300 takla attı lan orada. 300 TL takla attı, hala veriyor. <laughs> Ulan Noel Baba'ya gelin abi. Çıkın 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 Noel Baba'ya gelin dostlar bugün. Adam mirasını dağıtmaya karar vermiş. Bugün yılbaşı zannediyor manyak herif. Vallahi dağıtıyor. Bak 30 betten 30 binden aşağı düşmüyor. Abi şöyle bir şey yapalım bir dakika. O bize güzelliğini yaptı. Başlangıç ya 8x'e değmiyor abi. Ben hiçbir yerde görmedim. Şu 5000 abi 5000'lik alım yapıyorum ya. Lan 3000 TL'yle geldim. 5000'lik alım yapıyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yürü be Noel babam be. Yürü be Noel babam. Haydi bakalım neler yapacaksın onu da merak ediyorum. Şu çarpanlarını bol bol bir versen bize. Şu çuvaldan biraz çarpan yağdı. Çanlarını çak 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 çak. Abi çok manyak şeyler yapabiliriz ya. Lan dakika bir gol bir 30 bin yaptı dostlar. Bak söyleye söylediğimde tüy bitti ama haksız mıyım arkadaşlar? Sizin başınıza gelse abi insan havalar uçmaz mı? Gözünüzü seveyim ya. Ya mazur görün şu sevincim dostlar eğer yadırgayanınız varsa ama gerçekten sevinmemek, çıldırmamak elde değil. Delirmek üzereyim şu an hatta, bırak çıldırmayı. 4 çarpan. Güzel. Ay bir dakika çok yoruldum, bir su içeyim. <laughs> Bir su içeyim arkadaşlar ben müsaadenizle bir saniye. Oy. Ay. Dede. Noel dede. Sen ne yaptın bu akşam Tezcan kardeşine ya? Sen ne yaptın bu akşam dedeciğim? Bak 5000'lik alım yaptık ama sen de yani kasayı çürütmeye başladın bile şimdiden bak ya. 30 bette ben 30 binde ben çıkar mıyım dostlar yani Allah aşkına ilk daha şeyde bir de oyunsuz yani. Hani direkt ara ödeme niteliğinde atıyor bir de o 100 çarpanı. Oğlum o 100 çarpan nasıl geldi, ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar orada ya. Abi bak 5000 lira çatır çutur yedi işte, bundan bahsediyorum abi. O yüzden kontrol edeceğiz bir dakika. Bir dakika abi kontrole gideceğiz. Şöyle yapacağım. Ya farmlamayacağım ama şöyle 4000 TL'lik iki katından bakalım en düşük 8x'miş güya sözüm ona gelecek mi gelmeyecek mi ben de merakla bekliyorum abi. Ya şunları bir 6 tane scatter gelsen de adam akıllı bir oradan alsan 3000 4000 alırdık. Haydi Noel babam. Çok güzel ama kombosu nerede? Noel babacığım. 8x'i ben de oraya koymayabiliyorum da komboları nerede bunların? Haydi Noel babam. Demin ki bir şov yapsam bir daha şu kasayı bir katlasak be. Noel baba çarpan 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 63 takla var lan. 63 takla var lan. Of be Noel babam be. Oğlum var ya bu akşam yani tekrar 100 çarpanı, 500 çarpanı, 1000 çarpanı görür müyüz? Taklamız çok güzel. Noel baba çarpan çal şu çanı. Çanı çal lan, çanı çal lan oğlum ya. Oğlum çanı çalsana lan. 30 binden döndük buralara be Noel babam be. 30 binden döndük senin hatırına be. Alıp gitmedik ya. Alıp gitmedik Noel baba. At artık çarpanı lan. Ne cimri çıktın lan. Haydi lan, haydi lan. Abi çarpanı unuttuk ya da ilk katı çarpan aldık ya. 50 çarpan var. 50 çarpanı kaçırma lan. 50 çarpanı nasıl kaçırırsın? Delireceğim ya.
Hadi lan. Oğlum hadi lan, 30 bini gösterdim size. Ben 30 binden döndüğüme pişman olmayacağım. Bak çok inat ettim. Çok güzel. Şu kurabiyeleri ye. Ye şu kurabiyeleri. Çok güzelsin. Haydi maviler, ağaçlar bir şey gitsin artık oradan. Haydi Noel babam. 12 çarpan maviler gitti. Ağaçlar ya da yeşiller gider mi? Olsun. Çok güzel abi. Çok güzel. Tamam bu işte ya. Aradığımız bu ya. Haydi bak 4 2000'li kaldık. 2000'i geri verdi bize. Şimdi kar zamanı. Çünkü eksipin geldi. Noel babacığım boşuna vermezsin eksipinleri sen. 75 mi? Oğlum ne yapıyor lan bu akşam, kafayı yedi. 75 çarpanı kombolamadı ama olsun lan, canı sağ olsun. Daha ne yapsın adam. Haydi Noel babacığım. Çok güzel. Ya bak şu yüksekler geldikçe ben fıttırıyorum Noel Baba, haydi. Of, kar küreleri kesinlikle çarpan lazım. Çarpan lazım kar küresine. 40 yılda bir geliyor bana kar küresi ya. Ulan 300 lira verdim ben Noel babam vere vere. 2000'lik alım yaptık zaten. Ben buradan devam edeceğim dostlar ya. Bir dakika 8 ama 20.000 dur noktamızdı. Abi 8.000'lik de alıyorum ben ya. Ne olur? 16'ya düşer dostlar değil mi? 4000 lira verir herhalde, eşek değil yani ya. Haydi lan. Noel Baba bak beni pişman etme. 31 binden döndüm Noel Baba. 31 binden döndüm. Noel Baba 31 binden döndüm. Yağdır şuraya çarpanlarını. İlk dakikadan yağdı çarpanları. Bak 3 kat çarpan aldık. Haydi aldığımız parayı değsin lan. Çarpan nerede? Eksi pin verdi. Delireceğim ya. Ya combo varken çarpan var dayıcım ya. Haydi be Noel babam be. Şu çuvalını oynat. 50 çarpan kurabiyeler çok güzelsin. Başka var mı? Başka var mı be? Başka da olsun ya. 4000 2.5'unu geri aldık. Vallahi 4000 2.5'unu geri aldık. Haydi. Ne 4000'i, pardon özür dilerim ya. 8000 verdik biz en son. Delireceğim. Çarpan, çarpan eksipine tüküreyim. Bırak eksipini. Yani çarpansız kombosuz vereceksen verme. Bak Noel babacım ne olur 30 binden döndüm ben ya. Gözünü seveyim bak, bir hata ettiysen mesela tam telafi et hadi. Oh. Haydi Noel babam ekranı temizledin artık, çarpan nerede? Bunu çok güzelsin, evet çok güzel. 15 15 15 başka combo lazım. Süpersin, şu çorbaları sil süpür oradan çorbaları lan. Çorba bir tane daha lazım be. Aa, bir tane daha çorba lazım, yetmez abi ya. 8000'lik aldım ben ya. Devam, 16 tane spin var, 15 spin var. Çok 100 çarpan yine geldi arkadaşlar. Arkadaşlar 100 çarpan günü bugün, hem de kombonun dibine vuruyor 100 çarpanlarla. Tezcan'ın mabedi coşuyor. Bunu muhakkak konuşmalıyız arkadaşlar. Aşağıdaki yorumdan hepinizi Tezcan'ın mabedinin kanalına bekliyorum dostlarım. Telegram'da görüşelim. Noel babamızı konuşalım arkadaşlar. Bugün acayip mutlu etti beni ya. 2 kere 100 çarpan geldi. 20 çarpanlar havada uçuyor. Haydi Noel babam. Haydi Noel babam oğlum 3000'lik kasayla geldik ya. Boru mu lan? 3000'lik kasayı nerelere getirdin Noel babam? Daha da getirirsin lan. Oyun açık ya. Süper açık hem de. Çarpan nerede? Noel babam çarpan at be. At şuraya çarpan, alem çarpan görsün. Haydi. Salla şu çuvalını. Salla şu çuvalını artık lan, delireceğim. Salla şu çuvalını.
Haydi Noel babam ya. Haydi yetmez yetmez. 25 binde şu an sadece 30 bini gördük biz. Tekrar bizi yukarı çıkar. Tekrar 30'un üstüne at Noel babam. Haydi. Son 6 spin. Ah kar küreleri. Ah ah beni benden aldınız. Haydi şu çanı bak, ne zamandır çalmıyorsun çanını. Noel babam. Sakalına kurban oldum. Yine ek spin verdi. Abi kaç spin oldu ben sayamadım <laughs> arkadaşlar. Dur sonunda bakarız ona da. Of çok yoruldum ama ya manyak ekran var. Abi çorbalar geldi. Noel babam çan artık artık çan lan. Nerede çanın? Haydi Noel 50 çarpan var, götürme onu. Heh, çok güzel. Kar küreleri mi kalpler mi? Kalpler, kar küreleri gitmez mi lan şurada? Ne olur gitsin bir kere ya. 50-50 çaktık yine. Yine 50-50 çaktık. Sen adamsın ya. Ne sensation lan? Ne sensation? Bu kelime yeter mi lan Noel babama? Başka kelime bulun çabuk. Adam ya adam adam. Adamın dibi lan. Dibisin lan. Hediyelerimizi almaya geldik. Adam bizi hediyeler içine boğdu lan boğdu. Kar küresi mi geliyor 50 çarpana? Ah 50 çarpana kar küresi gelse var ya. Anasını satayım herhalde 40-50 bin olurduk ha. Harbi diyorum olurduk abi. Haydi Noel babam 30 binde 100 çarpan bir daha geldi lan. Oğlum 3 kere 100 çarpan geldi, ikisini komboladı lan. 50 çarpan 50 100 yine 100. <laughs> Sen ne yapıyorsun bugün? Abi rüyada mıyım? Biri beni cimciklesin lan. Dostlar biri beni cimciklesin. Bir dakika dur. Bir duralım bak, demin durmadık. Öldürdü beni şeyden ya, kalp krizinden. Bir dakika ben sakinleşmem lazım. Rüyada mıyım lan? Neredeyim ben? Bir saniye dostlar. Bir dakika, şaka bir yana bir dakika. Oy. Dostlar ben hesabıma parayı alıp kaçıp gidiyorum <laughs> abi. 3000'le geldik. 34.000 35.000'de lan hatta ona düz hesap. 35.000'le çıkıyoruz dostlarım. Bendeki şansın abi 1000 katı sizde olsun lan. Vallahi sizde olsun. Şans her zaman şah damarınızdan daha yakın olsun. Tezcan'ın mabedi derhal kaçar abi. Hepinize iyi akşamlar.